Hafta sonu tatilinin 1938 yılından önce tarih boyunca hiç var olmadığını ve bu tarihte nasıl ortaya çıktığını biliyor muydunuz? Videomuza başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Eğer videomuza like atarsanız bu garibanı da sevindirmiş olursunuz. 1903 senesinde kurulan Ford Otomobil Fabrikası'nın kurucusu ve dünyanın ilk seri üretim bandının mucidi olan Henry Ford 1926 yılında sizce neden fabrikalarındaki tüm işçilerin cumartesi ve pazar günü tatil yapmalarını kararlaştırdı? İşçilerini çok sevdiği için yaptığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Ford'un şeytani bir planı vardı ve bu konuda başarısız oldu dersek maalesef yanlış olur. Henry Ford birçok otomobil üretiyordu ama bu otomobillerini dilediği sayıda satamıyordu. Ucuza mal ettiği otomobillerini çalışan kesime satabilmesi için, o insanlarda otomobil sahibi olma ihtiyacı oluşturması gerektiğini biliyordu ama sürekli çalışan ve iş dışında vakti olmayan çalışanlarının da otomobil almaya ne istekleri vardı ne de o otomobilleri kullanmaya zamanları. Dolayısıyla Henry Ford, araç satışlarını kat kat arttırıp zenginliğine zenginlik katmadan önce insanların otomobillerini kullanabilecekleri vakte sahip olmadıklarını fark etmişti. Bu sebeple hafta sonu kavramını çıkarması gerektiğini anlamış ve kendisi bunu başlattığı anda diğer sektörlerdeki fabrikalarda çalışan işçilerin de doğal olarak bu hakkı isteyeceklerini düşünmüştü. Hatta kapitalizm düşmanı olan en katı sendikaların bile bu uğurda mücadele vereceklerini düşünmüştü. Zira Ford'un tahmini doğru çıkmıştı. Neticede Ford önce bu hakkı tüm çalışanlarına vermişti ve Ford'un işçilerinin bu hakka kavuştuğunu gören Amerika'daki diğer tüm işçiler ve işçi sendikaları da verdikleri tüm mücadelelerin sonucunda aynı hakkı kapmayı başarmıştı ve Amerika'da çıkarılan 1938 yılındaki ilgili yasayla hafta sonu tatili hakkı Amerika'daki tüm işçilere resmi olarak tanınmıştı. Bu hak, tıpkı Ford'un fabrikasından tüm Amerika'ya yayıldığı gibi Amerika'dan da tüm dünyaya yayılmıştı. Elbette emekçiler açısından çok önemli bir kazanımdı fakat Henry Ford için çok çok daha büyük bir kazanımdı. Onun derdi asla işçilerin dinlenme hakkına kavuşabilmelerini sağlamak değildi. Tek derdi kendi zenginliğine daha çok zenginlik katabilmekti. Ve düşündüğü ve planladığı gibi önce kendi işçileri arasında, sonra da tüm Amerika'da işçilere haftada 2 gün hafta sonu tatili verilmesinden sonra otomobil satışları kat kat artmıştı çünkü işçiler gezip eğlenecek vakti bulmuşlardı, daha çok yemeğe gider olmuş, daha çok kıyafet almaya gider olmuşlardı. Dolayısıyla bu tüketim çılgınlığı sebebiyle her biri otomobile ihtiyacı olduğuna inanmaya başlamıştı. Parası yetmeyenler dahi bankalardan faizli kredi çekip otomobil almaya başlamıştı. Diğer yandan da daha çok tüketmeye başladıkları için daha çok paraya ihtiyaçları olmuş, daha çok paraya ihtiyaçları olduğu için de daha çok çalışmak zorunda kalmış ve daha çok üretmek zorunda kalmaya başlamışlardı. İşin en ironik tarafı ise Ford, bu hakkı işçilerine verirken otomobil almak isteyecek olanların sadece kendi işçileriyle sınırlı kalmayıp aynı hakkı protestolarla elde edecek olan Amerika'daki ve dünyadaki diğer tüm işçileri de kapsayacağını biliyordu. Zira onun esas amacı da sadece kendi işçilerine değil, ülkenin tümüne ve hatta ülkenin dışına dahi otomobil satışı yapabilmekti ve tüm bu hedeflerinde başarılı da oldu.
Bu hakkı elde ettikten sonra artık tüm hafta çalışıp üreten işçiler hafta sonu tatillerinde bol bol gezecekler ve kendi ürettiklerini bolca tüketeceklerdi, hatta bunun için üstüne bankalara borca da gireceklerdi. Emekçiler tükettikçe büyük patronlar daha çok kazanacak ve daha çok üretme fırsatı bulacaklardı ve daha çok ürettikçe de daha çok satış yapabileceklerdi. Yani bu kısır döngü zengin patronları daha çok zengin edecekti. Henry Ford, bu algı yönetimi operasyonu sonrası Amerika'daki tüm işçiler tarafından bir kahraman olarak anılmaya başlamıştı ama ne onun derdi işçileri düşünmekti ne de işçiler bu durumun farkına varabilmişti. Tüm emekçilerin bugün de hala var olan bu hakkının varlığının devam etmesi gerektiği fikrine ben de şahsen sonuna kadar katılıyorum ama aynı zamanda böylesine önemli bir hakkın çıkış hikayesinin böylesine acı bir gerçeğe dayanmasının da çok yürek burkan bir olay olduğunu düşünüyorum. Sözlerimi Fransız yazar Paul Lafargue'ın şu sözleri ile bitirmek istiyorum. İşçilerin, kendilerini öldürürcesine çalışma ve yokluk içinde sürünerek yaşama gibi çılgınlığı karşısında, kapitalizmin büyük üretim sorunu üretici bulmak ve onların gücünü iki katına çıkarmak değil, tüketici bulmak ve bu tüketicilerin isteklerini kamçılamak ve onlarda sahte gereksinimler yaratmaktır artık. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri açıp yeni içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.